Dünyanın lezzetleri zehirli bala benzer. Zehirli balı biliyorsunuz değil mi? Bal var ama zehirli. Ve balın en büyük hususiyeti neydi? İnsan kanına çok çabuk karışabilen bir hususiyete Cenab-ı Hak halk etmiş. Şifadır. Fakat balın bir nevi vardır ki zehirdir. İnsanı öldürür. Dünya hayatı da aynen budur işte. Dünya ve dünyalıklar içindeki manasıyla, yani manayı ismiyle, zahiriyle zehirli bal gibidir. Lezzeti var mıdır? Vardır. Yalanıp durursun. Ama kana karıştığı anda seni bitirecek. O yüzden bu dünya hayatı diyor bir üzüm tanesi yedirir, 100 tokat vurur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Recep ve Şaban'ı hakkımızı mübarek kılsın. Bizi Ramazan'a ulaştırsın. İnşallah bu korona hastalığını bir an önce vazifesini ifa edip aramızdan ayrılmasını, bizi tekrardan camilerimize, cemaatimize, sohbetlerimize kavuşmayı nasip etsin. Evet, koronavirüs salgını nedeniyle hastalıklar, musibetler ve sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini anlamak üzere ikinci lema ve 25. lema üzerine yaptığımız çalışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu okuyacağımız yerde Bakara suresinin 156. ayeti. O kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız, dönüşümüz de ancak O'nadır derler. Ve Şuara 79 ve 80. ayetlerde de beni yediren ve içiren O'dur, hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Kur'an-ı Kerim'in bu iki ayetinin manevi tefsirinin yapılmış olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de musibet, hastalık ve sıkıntılarla ilgili ayetlerin de bir nevi tefsirin yapılmış olduğu 25. lema 6. devadan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Amacımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerine muhatap olmak, onu anlamak, Risale-i Nur aracıyla Kur'an'a muhatap olmak için, vahye muhatap olmak için uğraşıyoruz. 6. deva. İki tane 6. deva olduğu için Asrar Risalesi'nde ikinci 6. devaya geçiyoruz. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Şu andaki bizim halimiz. Koronavirüsünden dolayı ızdırap çekiyoruz. Fakat bu ızdırabımızın çoğunun altında dünya zevklerinden maalesef birazcık mahrum kaldığımız için. Ama size yemin ediyorum bakın birçok Müslüman toplum bizim şu anda yaşadığımız bu hayatı senelerden beri yaşıyor. Tutsak, evden çıkamıyor, ondan sonra markete gidemiyor, değil mi? Filistin, Arakan, şimdi Hindistan, değil mi? Suriye, Halep, İdlib. Buraları yıllardan beri şu anda bizim yaşadığımız hayatın belki de fersah fersah üstünde sıkıntılı hayat yaşıyorlardı. Şimdi onları anlamaya başladık elhamdülillah. Ki bizim başımızda bombalar yok he. Elhamdülillah.
Rahatız yani. Onlar bir de bunun üzerine bombalar ve tecavüzler, ondan sonra zulümlerle beraber böyle bir hayat yaşıyorlar. Biz burada her gün işte oturuyoruz yukarıda, tatlılar aşağı, yemekler yukarı değil mi? Çaylar aşağı, işte meyveler yukarı. Rahatız yani. Bugün herkesin en büyük derdi evde durmak. Bombası yok, hastayı yok. Eczanem var, hastanem var, her şeyin açık. Ya. O yüzden birazcık şekvamızı azaltmamız lazım. Yani bir şeylerin hayatımızda çok fazla şekilde rahat ettiğimiz için böyle darlanmalara gelemiyoruz. Yani şımarttı Rabbim bizi birazcık. Şimdi birazcık kendimize çeki düzen vermeye başladık elhamdülillah. Evet, ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Şimdi güzel bir formül verecek bize. Yani dünya zevkini alamadığından dolayı hastalıktan şekva ediyorsun ya. Şimdi bak onun önünü kesecek. Nasıl kesecek? Bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Yani dünya zevkinden mahrum kalıyoruz. Yani dünyadan zevk alamıyoruz. Kardeşim zaten senin dünyadan hakiki manada zevk alman imkansızdı. Sen kendini ben kendimi aldatıyordum. İptal-i his diyor üstad. Yani zevk aldığımızı zannediyorduk biz bu dünyada ama bu dünyada hakiki manada zevk olmayacağı için üstad Kur'an'dan ve sünnetten almış olduğu dersle bize şu tavsiye yapıyor. Diyor ki dört şey için dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazım. Çünkü dünya Müslümanların başına bela olmuştur. Ya çok bağlanmışız, ahireti unutmuşuz ya da dünyayı hepten terk etmişiz, ahirete yönelmişiz. Bu sefer dünya bize küsmüş. Arada dengede götürmek çok zor olmuş. Bunu asr-ı saadette başarmışız elhamdülillah. Osmanlı zamanında, Endülüs zamanında kısmen başarılmış. Ondan sonra Osmanlı zamanında başarmışız. 500 yıl 3 kıtaya hakim olmuşuz değil mi? Dünyaya adalet götürmüş, rahmet götürmüşüz. Ona vesile olmuş elhamdülillah. Bak. Ama ondan sonra Müslümanların imtihanı dünyaya çok ters olmuş. Ve dünyaya çok bağlanmış Müslümanlar. Maalesef dünyanın zahiri debdebesine çok aldanmış. O yüzden Üstad da Kur'an'dan ve sünnetten almış olduğu derste bu dünyada hakiki manada lezzet ve saadetin olmayacağını bildiği için, Kur'an ve sünnet bunu ders verdiği için diyor ki dünyayı kesben değil, çalış. Git işinde muvaffak ol, malını sat, ticaretini yap ama kalben bağlanma. Hani meşhur örneklerimiz var ya bizim. Paranı cebine koy ama kalbine koyma. Arabanı garaja koy ama kalbine koyma. Malını mülkünü al kasana koy ama kalbine koyma. Elin cebine yakın olsun. Yani bir elin kârda ama kalp yarda olsun derler.
Elin kârda olacak ama kalp yarda olacak. Bu ashab-ı kiramın mesleğidir arkadaşlar. Bakın ashab-ı kiram efendilerimiz radıyallahu anh ecmaîn içerisinde Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir, Abdurrahman bin Avf gibi gerçekten de çok acayip zenginlik sahibi olan insanlar var. Tabii Hazreti Ebubekir iki kere malını sıfırlıyor İslamiyet için yani. Hadiste geçiyor bu. Hazreti Ebubekir'in bir mal olmasaydı İslamiyet olmazdı diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Abdurrahman bin Avf, Hazreti Osman radıyallahu anh bir tek seferde 700 deve fî sebillah, 700 deve o zaman şimdiki tır düşün yani. Malıyla ondan sonra fî sebillah ne yapıyor? Tasadduk ediyor. Ya böyle zengin insanlar. Ama ne yapmışlar? Bakın önemli olan burası, kalbe koymamışlar. Yani elleri kârdayken gönülleri hep yarda olmuş. Cenab-ı Hak'la beraber olmuşlar. O yüzden dünyayı bakın çok acayip bir formül veriyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Çünkü bu zamanda diyor maddi ve manevi terakkiyle ancak İslamiyet'te cihat olacaktır diyor. Ama diyor ki kesben değil kalben terk et. Ve bunu 4 tane şarta bağlıyor. Bunlardan dolayı, yoksa zorlama değil, metodları değil. Bunu yapmak zorundasın sen. Yani dünyayı kalben terk etmek zorundasın. Neden? Bir, dünyanın ömrü kısa olup süratle zeval ve guruba gider. Zevalin elemiyle visalin lezzeti zeval buluyor. Birinci şart şu. Şu dünya var ya, dünya ve dünyalıkların hepsi ömrü kısa. Ve süratle nedir? Zevale gidiyor. Zevale gittiği için zevalin elemi visalin lezzetine ne yapıyor? Acılaştırıyor. Bir şeye sen kavuştuğun anda ayrılık var. Dünyanın bütün lezzetleri böyledir. O yüzden bu dünya, değil mi? Kalben sevilecek bir yer değildir. Bu bir. İki, dünyanın lezaizi zehirli bala benzer. Lezzeti nispetinde elemi de vardır. Bak çok önemli burası. Dünyanın lezzetleri zehirli bala benzer. Zehirli balı biliyorsunuz değil mi? Bal var ama zehirli. Ve balın en büyük hususiyeti neydi? İnsan kanına çok çabuk karışabilen bir hususiyete Cenab-ı Hak halk etmiş. Şifadır. Fakat balın bir nevi vardır ki zehirdir. İnsanı öldürür. Dünya hayatı da aynen budur işte. Dünya ve dünyalıklar içindeki manasıyla, yani manayı ismiyle, zahiriyle zehirli bal gibidir. Lezzeti var mıdır? Vardır. Yalanıp durursun. Ama kana karıştığı anda seni bitirecek. O yüzden bu dünya hayatı diyor, bir üzüm tanesi yedirir, 100 tokat vurur. Dünya hayatı böyledir. Bakın bir üzüm tanesi yedirir, 100 tokat vurur. Eğer bu dünyada size bazı şeyler veriliyorsa bilin ki fatura ödeyeceksiniz. Bir şeyler veriliyorsa bilin ki fatura ödeyeceksiniz. Bir şeyler gelecek. Bu formül böyle. Bir tane hiç unutmuyorum. Bir dişçideyim.
Eniştemizin tanıdığının oraya gittim dişimi yaptırmak için. Adam mübarek. Yani namazı niyazlı bir diş hekimi. Tabii çok büyük bir diş şeyi açmış, kliniği açmış. 4 tane falan böyle işte doktor var. Tabii dünyada borca girmiş. Enişteyle muhabbet olduğu için benim ağzımı açmış, çalışıyor. Enişteyle de konuşuyor. Ya çok kötü oldu işte, çok borca girdim. Gece gündüz çalışıyorum. Ya artık tatilim kalmadı falan filan diyor. Konuşuyor böyle. Ben de bekliyorum ya Rabbi bir dursa da. Tam böyle yeri zamana gelmiş böyle. Tam tebliğ yapılacak zaman yani. Uğraşırken dedi ki ağzınızı çalkalayın. Elhamdülillah ben hemen çalkaladım. Affedersiniz tükürdüm. Dedim ki hocam dedim dünya dedim kendini ucuza satmaz. Bir üzüm tanesi yedirir 100 tokat vurur dedim. Sonra ben dayandım böyle ağzımı açtım. Bekliyorum da iş yapsın. Adam durdu böyle. Şimdi <laughs> diş hekimi hocam diyor bir daha söyler misin diyor. Aynen böyle bak Allah şahidimdir ha. Bir daha söyler misin diyor. Dünya dedim kendini ucuza satmaz hocam. Bir üzüm tanesi yedirir 100 tokat vurur dedim. İşte dedi ya. Aa dedi benim vaziyetim dedi bu işte. <laughs> Ya dedi ben ne güzel dedi tamam mı çalışıyordum. Evime gidiyordum dedi. Kafam rahattı. Şimdi dedi bir dünya borca girdim. Ameliyattan ameliyata koşuyorum. Muayeneden muayeneye koşuyorum dedi. Harbiden dedi bir üzüm tanesi yedim dedi. 100 tane tokat peşinde sıra geldi dedi ya. Tamam mı? Aynen böyle. <laughs> Yani diş hekimi böyle bir göreceksin adam böyle şaşırdı yani. Bu cümlenin ondan sonra orijinalliğine tabii elhamdülillah Kur'an'a bir tefsir olduğu için insana güzel etki yapıyor böyle, tamam mı? O yüzden dünyayı ne yapacaksın kardeşim? Kalben terk edeceksin. Bak 3. Üçüncü şart. Birisi neydi? Dünyadaki her şey zeval olması, zeval bulması. Zeval varsa lezzet yoktur. 2. Dünyanın lezzetleri zehirli bal gibidir. Lezzeti vardır ama zehirlidir. Mutlaka fatura ödersin. 3. Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel adledilen şey orada çirkindir. Dünya ehlince güzel adledilen şey nedir? Makam, para, şan, şöhret. Bütün bunların hepsi kabir içerisinde geçersiz. Geçersiz yani. Hiçbir değeri yok. Ve hepimiz de o kabre doğru gidiyoruz. O yüzden kabir ziyareti. Evet Hafız sana soru. Bunu anlatmıştım. Kur'an'ı bir kabir ziyareti nasıl olmalı? Bunu anlatmıştım Hafız. Hangi sureye örnek vermiştik? Yapma gözünü seveyim. Hadi bakalım. Hangi sureden örnek vermiştik? Tekasür suresinden. El hakimü't tekasür. Ne yaptı? Çokluk dedi sizi oyaladı. Ta ki kabir ziyareti, kabirleri ziyaret edene kadar değil mi? Kabre gelinceye kadar. Doğru mu? Ayet-i kerime. Ve Kur'an sünnette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önceleri kabir ziyaretini yasaklamıştı. Ondan sonra kabir ziyaretini kendisi yaptı ve tavsiye etti. Peki benden istenen kabir ziyareti ne? Ve ben kabir ziyareti nasıl yapıyorum? Bizim kabir ziyaretimiz nasıl? Niye gittin? Dedeme gittim.
Amcama gittim, halama gittim. Ne yaptım? Bir dua okudum. Bir de çiçek bıraktım. Bir de su döktüm. Anlamsız hareketler serisi. Su dökmenin alttaki yatağına hiçbir faydası yok. Çiçek ekmişsen belki çiçeğe faydası vardır ama oraya su dökmek, tamam mı? Eskiden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mekke, Medine toprak ve kum olduğundan dolayı birisi gömüldüğünde toprakta birisi, yani orada birisinin var olduğunu anlatmak için ne yaparlardı? Su dökerek o kumu yapıştırsınlar diye. Şimdi biz de tamam mı? Yani yapıyoruz ama hani istemsiz kas hareketleri var ya, tik. Bir şey yapıyoruz ama ne yaptığımızı bile bilmiyoruz. Alıyor elinde maşrafayı. Orada satanlar var, su satanlar var. Alıyor veriyor 5 lirayı. Döküyor toprağa. Niye döküyorsun? Çiçek yok top şeyde, mezarlıkta falan. Yani yapıyor yani bir şey görmüş dedesinden babasından. Yani toprağa su atılır diye, tamam mı? Döküyor. Öyle. <laughs> Sorsan yaptığı şeyin de farkında değil, tamam mı? Şimdi böyle bir kabir ziyaretinden kim kazanır? Çiçekçiler kazanır. Maşrafayla su satanlar kazanır. Toprak altındakine de bir Fatiha okursun. Yani işte kısmi bir rahatlık, yani anlık bir, yani sana şöyle söyleyeyim, bir vantilatör gibi bir serinleme düşün, tamam mı? Ondan hariç sana ne kattı? İşte iyi bir insan oldun sen. Maşallah çok vefalı çocuk. Dedesini hep ziyaret eder. Babasını hep ziyaret eder. Kardeşim Kur'an-ı Kerim benden böyle bir kabir ziyareti istemiyor. Kur'an-ı Kerim bana diyor ki sen kabir ziyareti yapıyorsun ya, şu manayı yakala. Yani kabre gittin. Kabrin başına oturdun. Dua ediyorsun. Evet, vazifeni ifa ettin. Kabir içerisindekine bir faydan olacaksa bu ziyaretin sana 100 faydası olması lazım. Olur. Nasıl olur? Seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya elince güzel addedilen şey orada çirkindir. Ölüm senin bütün dünyalıklarını sıfırla çarpacak kardeş. Çok malım, tabiri caizse çok mesai harcamış olduğun bu dünya var ya. İşte o kabir ziyaretin de senin dünyanın, senin aleminde sıfırlanması lazım. İşte Kur'an'ın bana ders vermiş olduğu kabir ziyareti budur. Sen kabre baktığında diyeceksin ki bu adam da, bu babam da, anam da, kardeşim de neyse, kimse benim gibi bu dünya hayatı içerisindeydi. Bu dünya hayatına kapılmıştı. Veyahut da dünya için çalışmıştı. Ama eline ne geçti? Bir kefen. Ne götürdü? Hiçbir şey. Ha, demek ki benim yapmam gereken ne? Bu kabristandan çıktıktan sonra ne yapacağım? Allah'ım şu ölüm hakikatini bana unutturma ki şu dünyanın zahiri debdebesine kapılmayayım yani. Kendini formatlıyorsun kabir ziyaretiyle, başkasını değil.
Öteki türlü bunu yapmadıktan sonra çiçekçiler kazanır. Sen çiçek bırakırsın. Çiçekçi gelir döner o çiçeği alır. <laughs> Tekrardan sana satar. Sen gene alırsın. Gene koyarsın. O sen gittikten sonra bakar adam gitti mi gitti. Alın götür çiçeği getirin bakayım buraya. Döner sermaye. Ver parayı al çiçeği. <laughs> Ver parayı al çiçeği. Böyle bir şey yok. O yüzden dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazım. Neden? Üçüncü maddemiz neydi? Ölüm hakikatinin bu dünya ehlince güzel addedilen şeylerin hiçbir şekilde değer vermediği ve sıfırla çarptığı. 4. Düşmanlar ve haşerat-ı muzura arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki muvazene kabir ile dünya arasındaki aynı muvazenedir. Kabir ve sonrası dostlar meclisidir. Bu dünya haşereler meclisi. Bu dünyayı o yüzden ehlullah sevmemiş. Zahiresini. İki nokta hariç. Ahirete bakan tarafı, Esma-i İlahiye bakan noktası haricinde dünya lanet edilmiş. O yüzden dünyayı kesben değil, kalben terk etmemiz lazım. O yüzden dünya zevkinin bitmesinden dolayı elem duyuyor musun? Kardeşim duyma. Çünkü neden? Bak dünya fani, daimi değil. İkinci nokta, yolumuzda ölüm hakikati var mı? Var. En büyük hakikat ya. Değil mi? Her nefis ölümü tadacaktır. Ölüm o kadar kati ve zahirdir ki bugünün gecesi, bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm elbette hayattan ziyade bir istediği var. O zaman sana acımıyorum kardeşim. Çünkü neden? Bir, dünya fani daimi değil. İki, yolumuzda ölüm var. Ve üç, musibetli ve fırtınalı istikbal. Bakın abiler artık ahir zamanın da son demlerindeyiz. Gittikçe imtihanımız ağırlaşacak. Ve gelecek zaman gittikçe zorlaşacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyuruyor ki bakın, şiddetli bir şekilde yaklaşan fitne sebebiyle vay insanların haline. İnsanlar mümin olarak sabahlar da akşam kafir oluverir. İnsanlar dinlerini küçük dünya menfaati karşılığında değiştiriverirler. İşte öyle zamanda dinlerinde sabit kalabilenler ellerinde kor ateşi tutanlar gibidir diyor. Yani istikbalde böyle manevi fırtınalar bizi bekliyor. O yüzden dünya hastalıklar senin lezzetini kaçırdı falan. Bunun için önemi yok. Bunun için dertlenme yani. Zaten dünyada bu manalar yüzünden lezzet yok. Var zannediyordun, kendini aldatıyordun. Ha, bu hastalık vasıtasıyla anladın ki yokmuş. O yüzden üzülme. Evet. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, değil mi? Feryadımızdan kulağını kapayacak. O bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklar ikazatıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ne buyuruyor?
Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Ve bu dünya öyle bir zahiriyle, zahiri manasıyla, yani zahiri güzelliğiyle öyle bir atuftedir ki, aşuftedir ki herkese kuyruk sallar ama kimseye yar olmaz. O yüzden dünyanın bu zahiri debdebesine kanan bir insanın en büyük hatayı yapmıştır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ikinci madde ne dedi? Dünya bir gün herkese diyecek, haydi dışarı. İster 70, ister 80, ister 100 sene yaşa, ister 400 sene, ister Nuh Aleyhisselam gibi 900 sene yaşa ama bu dünya ne yapacak? Bir gün haydi dışarı diyecek ve feryadından kulaklarını tıkayacak. O yüzden bazen insan işten kovulur ya. Ne diyor adam? Ben kovulmadım abi, istifa ettim diyor. İzzetiyle yani. Abi kovuldun mu? Ne kovulması ya diyor ben. İstifa ettim. Biz de ne yapacağız? Dünya bizi kovacak mı? Kovacak. Herkesi kovacak. Ne yap? İstifa et kardeş. İstifa et ya. Nasıl istifa edeceksin? İlem eyyühel aziz. Yarın seni zillet ve rezaletlerle maruz bırakmakla terk edecek olan dünyanın sefaatini bugün kemali izzet ve şerefle terk edersen aziz ve yüksek olursun. Çünkü o seni terk etmeden evvel sen onu terk edersen hayrını alır, şerrinden kurtulursun. Fakat vaziyet makus olursa, yani ters olursa, yani dünya seni terk etmeden evvel sen onu terk etmezsen, dünya seni terk ederse o zaman kaziye de makus olacak. Yani sefil olacaksın, rezil olacaksın. Ondan sonra ne olacaksın? Bedbaht olacaksın. Peki nasıl terk edeceğim dünyayı? Kardeşim dünyadan elimizi ayağımızı çekmeyeceğiz. Fani lezzetler ve günahlardan kendimizi çekeceğiz. Ve bu dünyanın hiçbir zaman rahat ve lezzet yeri olmadığını bilip ölmeden önce ölmektir işte. O yüzden dünya seni kovmadan sen dünyayı terk etmiş olursun. İzzetli ve azametli olursun. Şerefli olursun. Çünkü zaten öyle böyle kovulacaksın. Kovulacaksın. Çünkü bu dünya kimseye yar olmamış. Ne yapacaksın kardeşim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölmeden önce ölünüz, değil mi? Hesaba çekilmeden önce hesaba çekiliniz buyuruyor. Kardeşim bu dünyanın debdebesi, zevkine, lezzetine fazla kapılmayacağız. Meşhur daire zaten alıyoruz elhamdülillah ama bu bizim hayatımıza esas olmayacak. Bileceğiz ki bu dünya Müslüman için nedir? Cehennemdir ya. Bu dünya kafir için cennettir. Ama yalancı bir cennet. Cenneti kazibesi diyor üstad. Cenneti kazibenizden kovulacaksınız diyor. O yüzden kafirler ölüm istemez. Kafir kimdir? Hakikatin üzerine örten kişi kafirdir. Bir de itikadı kafir vardır. İşte Hristiyanlar, Yahudiler vesaire vesaireler. Ama bir de hakikatin üzerine örten küfür ehli vardır. Dünyanın debdebesine kapılan küfür ehli de ondan sonra bu dünyayı çok sever ve ölmek istemez ve bu dünyadan ayrılmak istemez. Çok bağlanmış olduğumuz şeyden ayrılamayız maalesef. Hastalığımız bu yani.
Evet, hastalık bu manayı bize ihtar edip der ki, hastalık geldi. Sana dedik ki bak kardeşim artık elin ayağın tutmuyor işte. Bak gördün mü, bu dünya lezzet yeri değil, sıkıntı yeri. Bu dünyadan lezzet alamayacaksın. Hiçbir zaman alma imkanın yok. Bu manayı ders verdi ve bana bir hakikati daha anlatıyor. Diyor ki senin vücudun taştan demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren, kalbin kulağına gizli ihtar ediyor. Hastalık ne ders verdi bana? Beni ayılttı, ayılttı. Beni kendime getirdi. Musibetler, hastalıklar, değil mi? Sıkıntılar uyandırma servisleriydi. Bak beni kendime getirdi. Lezzet peşinde koştuğum şu fani dünyanın içerisinde boğulup giderken dedi ki ya bu dünya lezzet alma yeri değil ve sen de bu dünyadan lezzet alamazsın. Kendine gel. Sen bu dünyaya bir gaye için gönderildin. Bir vazife için gönderildin dedi ve bana şu dersi verdi. Senin vücudun taştan demirden değil, belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiş. Bak elin ayağın tutmuyor. Demek ki kuvvetli, iktidarlı bir varlık değilmişsin sen. Kendini kandırıyorduk. Kendimizi kandırıyorduk işte. Bak buyuz. Ufacık mikroba karşı koyamıyoruz. Elimiz ayağımız tutmuyor. Her tarafımız ağrıyor. Değil mi? Öksürüyorsun. Ateşin çıkıyor. He, demek ki ateşin bir zat tarafından terbiye ediliyordu. Demek ki sen bir zat tarafından terbiye ediliyordun. Sende iktidar ve güç yoktu. İşte gururu bırak, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren. Kalbin kulağına gizli ihtar ediyor. Elhamdülillah. O yüzden hastalık neydi? Hiç aldatmaz bir mürşit. Hastalıklar, musibetler, sıkıntılar hiç aldatmaz bir irşat edicidir. Değil mi? Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor. Değil mi? Hangi lezzet devam ediyor ki? En sevdiğimiz yemek bile bitiyor abiler ya. Neden böyle peki? Bak şimdi. Hem anlarsın ki diyor sözlerde, şu dünyadaki tezinat yalnız telezzüz ve tenezzüh için değil. Yani lezzet almak için, keyif almak için değil. Çünkü bir zaman lezzet verse firakıyla birçok zaman elem verir. Sana tattırır, bak sana tattırır, iştahını açar fakat doyurmaz. Bak dünya acayip ya, elhamdülillah. Yani dünya hayatı neymiş bak. Sana tattırır, iştahını açar ama doyurmaz. Neden? Çünkü ya onun ömrü kısa ya da senin ömrün kısadır. Doymaya kafi değil. O yüzden en büyük hata bu dünyada doyuma ulaşmak için.
Uğraşan insanın hatasıdır. Bu dünya hayatında kimse doymamış. Doyamazsın. Çünkü insan bu fani dünya ile tatmin olmaz. Uhuvvet Risalesi'nde geçen cümle neydi Umut? Dünya öyle bir meta değil ki bir niza değsin. Sonra dünya madem fani değmiyor alakayı kalbe. Bir tane daha söylüyorum. Demek değmez ki alınsa çürük maldır hep bu çarşıda. Öyleyse geç iyi mallar dizilmiş arkasında. Doymak için uğraşma. Geç. İyi mallar dizilmiş arkasında. Elhamdülillah. Hususan meşru olmazsa hem devamsız hem elemli hem günahlı oluyor. İşte o zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama. Bilakis hastalıktaki manevi ibadet ve uhrevi sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış. Biz bu dünya hayatında baki değiliz. Esas hayat neydi? Ahiret hayatıdır. Keşke bilselerdi diyor Cenab-ı Hak. Biliyorsak eğer işte bu zamandaki bu sıkıntı, musibet, hastalık zamanlarımıza ne yaparız? Deriz ki elhamdülillah bu da geçer yahu deriz. Sabır içerisinde şükrederiz. Cenab-ı Hak bu manaları anlamayı, yaşamayı hepimize nasip etsin. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.